Merhaba arkadaşlar, Monster Gaming'den herkese merhabalar. Ben Tuna. Ee, en baştan söyleyeyim, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Tabii ki de yorum yazmayı da bir yana atmayın. Ee, Survivor beş Minecraft P ee, söylemiştim. Skin Slater öyle, öyle bir şey, e, şey tanıtacaktım. Skin, skinimi nereden aldığımı gösterecektim. Evet arkadaşlar, şimdi gösteriyorum şu şunu Go Play Store'dan indirebilirsiniz. Hemen girelim ona. Evet, gördüğünüz gibi ben Tuna yazdığımda böyle bir skin çıkıyor. Eğer adını neyse adınızı yazın. Belki çıkar belki çıkmaz, bilemiyorum. Şöyle gösterelim, bir sürü skin var. Random basıyorsunuz. Şöyle Giraftar var. Bu da güzel bir skin'e benziyor. Şöyle kız var. Madara. Sky, böyle bir şey, adını okuyamadım. Minato. Böyle değişik değişik skinler var. Hepsini göstereyim. Blaze böyle mi olur lan? Golden. Luigi. Wolf. Bir, bir şey bir şey işte bilmem ne. Home Boy. Oy, bu çok güzelmiş. Enderman. Yani Enderman. Sunde. Gorbil. Eğer kızsanız böyle skinler çıkıyor. Bu ne lan? Aa, ben bunu alabilirim. Güzel skin'e benziyor. Tabii ki de ama. Tavuk mu olacağım? Ee, Sunda çıktı yine. Aynı skinler çıkabiliyor. Pepping. Freddy. Zombi. Zombi de bu mu olur lan? Aa, not. Pastırma mı? Johnny. Shadow. Bir şey bir şey işte. Yine aynı. Arkadaşlar böyle ne bileyim şunu seçtiniz işte. Apple skin diyorsunuz ve en başa basıp buraya yapıyorsunuz ve Cihange. Cihang öyle diyorsunuz. Sonra e, Minecraft'ınızı girdiğinizde bu skin çıkıyor ve bu skin bu skinle oynuyorsunuz. Ben hemen Tuna'yı yapıyorum. Şöyle. Bakın bu çıktı. Hemen yapıyorum. Ve evet. Şimdi Minecraft'ıma gireceğim. Şöyle bir gireyim ben. Hemen.
Önceki videodan kalmış. Ee, şuradan gördüğünüz gibi burada browse falan o var. Orada yazıyor. Bu ne lan? Yazık gelmiş. Her neyse. Ben bunu kullanıyorum. Ee, bunu tanıtacağımı söylemişim. Tekrar diyorum. Ee, güzel bir şey yani indirmenizi öneririm. Kaç gigabyte yer kaplıyor onu, onu bilmiyorum ama ya da megabyte her neyse artık. Yani indirin diyorum tabii ki de ve ayrıca bay bay diyorum. Bay bay.